Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizinle çok harika bir yüzük yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerim on bire sıfır kum boncuk kullanacağım. Bir diğer modelini daha yapacağım. Bunlar da sanırım iki numara ya da üç numara, tahminimce iki numara kristal. Kenarlarını düzeltiyorum arkadaşlar. Bunun için elli altmış santim kadar bir tel kullanacağım. Bunu misinayla da yapabilirsiniz. Şu andaki telim sıfır otuz sekiz hayalet tel. Siz yine otuz otuz beş civarında bir misinayla da çok rahat çalışabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir taraftan hemen üç tane kum boncuk alıyorum. İlk sırada üç tane. üç tane kum boncuğumu aldım. Şöyle. Bunu ortada buluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar hemen bir tane daha alıyorum. Bir tane daha boncuğumu aldım. Bunu da arkadaşlar şöyle diğer taraftan da telime geçireceğim. Ve iki taraftan çekiyorum arkadaşlar. Tel olunca biraz daha zor oluyor. Misinayla biraz daha kolay oluyor şu çekme işlemi aslında. Ama şöyle bir durum var. Telde daha tok duruyor ve güzel oluyor bence. Şöyle bir model oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci sırada bir tane sağ elime, bir tane de sol elimle boncuk alacağım. Sol elinizle almak benimki gibi <laughs> zor oluyorsa bunu çevirerek yine sağ elimizle yapabiliriz. Şöyle birer tane daha boncuk aldım yanlarına. Şöyle gördüğünüz gibi birer tane daha boncuk aldım. Bir boncuk daha alıyorum ve bunu yine aynı şekilde iki tarafından geçireceğim. Dediğim gibi geçirme işlemi biraz daha zor oluyor ama emin olun daha sağlam ve tok güzel duracaktır yüzük. Şöyle. Şu şekilde aldım ve çekiyorum arkadaşlar.
Şöyle bir model çıktı önümüze. Şimdi yine aynı şekilde birer tane alarak bunu hangi parmağınıza takmak istiyorsanız ve tabii ki eklem yüzüğü de yapabilirsiniz. O boyutta da olabilir. İstediğiniz boyuta kadar öreceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu şekilde ördüm. Kendi parmak boyuma göre. Şimdi bir tane bu tarafa alıyorum. Parmak boyunuza göre ördükten sonra yapacağınız işlem. Bir tane bu tarafa aldım. Bir tane de bu tarafa alıyorum. İktirdim arkadaşlar, aşağıya gitti. Şimdi yapmam gereken iş bu tarafta. Bunu çeviriyorum. Bir tane şu uçtaki ilk başladığımın içinden. Şimdi bir de bu taraftan geçireceğim arkadaşlar. Evet, iki taraftan da çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yüzüğümün halkası oluştu. Ve bunları burada birleştirmiş oldum şu noktada. Şimdi bir miktar yürüteceğim. Şimdi şöyle buradan çıktım. Ucunu biraz kesip düzelteyim.
Ve aralarda da yürütme işlemimi tamamladıktan sonra arkadaşlar iplerimi ben dibinden kesiyorum. Şu şekilde. Siz misina ile yaparsanız, uçlarını yakarsanız daha güzel olur, yapışır. Yüzüğüm bu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi bir modelde şu şekilde göstereceğim. Bunların delikleri daha büyük olduğu için bunu da size misinayla göstereceğim. Hemen misinamı alıyorum. Şöyle bir misinamdan kestim. Şimdi aynı şekilde bir, iki ve üç tane boncuğumu aldım. Ortada birleştirdim. Bir tane de boncuk alıyorum. İki tarafından geçiriyorum. Ve şöyle eşit olması için birleştirdim. Ve şu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde bir kare şeklinde bir model oldu. Şimdi bunu da bir tane bu taraftan alıyorum. Bir tane de bu taraftaki ipimi alıyorum. Ve şöyle birleştiriyorum. Ve iki taraftan çekiyorum. Şu şekilde hazır arkadaşlar bu modelimde. Şimdi yine aynı şekilde bundan sonrasında hep yine aynı modelde aynı şekilde devam edecek.
Aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunun da örme işlemini tamamladım. Şimdi bir tane bu taraftan, bir tane de diğer taraftan boncuğumu alıyorum. Ve bunları bu uçtan, en baştaki ucu en baştaki boncuktan, tekli boncuktan da geçireceğim. Ve bir tarafını geçirdim. Şimdi biraz zor olacak ama diğer tarafı da geçireceğim arkadaşlar. Galiba boncuğun deliğine göre daha ince bon misina daha iyi olacak. Ama sağlamlık açısından bu daha iyi gelmişti bana. Evet arkadaşlar, biraz zor oldu ama geçirdim ve şimdi iki tarafını da içinde yürüteceğiz. Ben yürütme işlemini de tamamladım. İplerimi kesiyorum. Ben uçlarından keseceğim çünkü yürütmeyi fazla yaptım. O yüzden siz uçlarından yakarsınız. Bu şekilde yüzüğüm hazır. Gördüğünüz gibi kum boncuklu olan yüzüğüm ve kristal boncuklu olan yüzüğüm. Bu şekilde hazırlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.